Sabahtan beri burada çok konuştuk. Alo. Berat. Yeni öğrenci al.
Görebilir misiniz?
Merhaba, ben Gülcan Çiçek, Şehit Fatih Efiloğlu İlkokulu 3C sınıfı öğretmeniyim. STEM of Climate projesiyle bu yılki eTwinning projemizi yapmış olduk. Projemizin amacı iklim değişikliğinin doğal afetler üzerindeki etkisi konusunda öğrencilerimizi STEM çalışmalarıyla bilinçlendirmekti. Doğal afetleri engelleyemeyeceğimizi ama doğal afetlerin verdiği zararı en az düzeye nasıl indirebileceğimizi yaptığımız STEM çalışmalarımızla öğrencilerimizle beraber göstermiş olduk. Önce doğal afetlerin ne olduğunu öğrendik. Mesela depreme dayanıklı evler tasarladık. Bu evleri daha sonra STEM çalışmasıyla inşa haline getirdik. Daha sonraki aydaki çalışmamız sele dayanıklı köprüler yaptık. Yangınlarda daha hızlı söndürebilecek uçakları tasarladık. Hırvatistan ve Romanya ortaklığı bu 3 aylık projemizi tamamlamış olduk. Bugün de Yakup öğretmenimle beraber bugün de proje sergimizi gerçekleştirdik.
Ben Yakup Karabulut, 2. sınıf öğretmeni. Bu projede Gülcan Çiçek öğretmenimle beraber olmak büyük bir onur, büyük bir gururdu. Kurucusu olduğu bu projede bize de ortak ederek bir etkinlik yapma fırsatı bize verdi. Bu projede öğrencilerimiz belki en başta hiç ummuyorduk ama bir doğal afetler konusunda bir acayip bir şey oldu. Bilinçlenme oldu. Artık yangın söndürme uçakları olsun, depreme dayanıklı evler olsun, sele dayanıklı köprüler nasıl inşa edilmeli, bu konuda bilgi sahipleri var. Bir bilinçleri oluşmaya başladı. Yani bu proje sayesinde bu öğrencilerimize bu katkıyı sunduğumuza inanıyorum.
Toplam projede 80 öğrencimiz var. Diğer okullarla 10 Türk ortaklı.
Bir Romanya, bir de Hırvatistan olmak üzere 12 uluslararası bir proje bu Avrupa projesi. 12 tane ortak üyemiz var. Kuruculuğunu Adana'daki bir arkadaşımla beraber yaptım. Bu okulda da Yakup Hocam'la beraber ortağız. Projede toplam öğrenci sayımız 80 tane, öğretmen sayımız da 12 tane. Ama biz bu projeyi sadece projeye kattığımız öğrencilerle değil, okuldaki tüm öğrencilerimizle beraber yapıyoruz. Sınıftaki, okuldaki. Bu yaptığımız sergilerle okuldaki öğrencilerimize örnek oluyoruz, onlara teşvik ediyoruz. Biz özellikle doğal iklim değişikliği konusunda öğrencilerimizi bilinçlendirmekte hedefimiz. Bunun yanı sıra yaptığımız STEM çalışmalarıyla çocuklar önce kağıt üzerinde tasarladılar, daha sonra maketlerini oluşturdular ve bir mühendislik çalışması yaptılar. Hatta ben artık mühendis olabilirim diyen öğrencilerimiz de oldu.
Merhaba, ben Medine Merve. Şehit Fatih Efiloğlu İlkokulu 3C sınıfında okuyorum. Öğretmenimin adı Gülcan Çiçek. eTwinning STEM of Climate projesinde olmaktan çok mutluyum. STEM of Climate projesine iklim değişikliğinin doğal afetler üzerindeki etkilerini görmek için başladık. Ve bu projede depreme dayanıklı evler, sele dayanıklı köprüler ve yangın söndürme uçakları yaptık. Ama yangın söndürme uçaklarının serisini, daha güçlüsünü, daha çabuğunu yaptık. Ve ben bu projede çok eğlendim. Çünkü ben büyüdüğümde mühendis olmak istiyorum. Ve bu projede mühendis olmanın ne kadar eğlenceli olduğunu öğrendim.
Sağ ol Gökhan, teşekkür ederim. Hoş geldin. Bunları bana at, daha yapacağım.